Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tunes Osman ve bugün sizlerle ne yapıyoruz? Hello Neighbor oynuyoruz arkadaşlar ama bu oyuna bir eklenti, bir mod gibi bir şey ekledim. Bir altın ayı gibi bir şey var. Hazırsanız hemen başlayalım ve görelim. Evet, bölüm 1. Arkadaşlar bir top var şu an. Topu görüyorum. Evet, press F to shoot for Fred var diyor. Topa röveşata mı çekecek? Evet. Hadi. Uy. Koş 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 koş. Oğlum topa bak arkadaşlar. Bizim adam da bayağı hızlı he. Top da amına mamu ne kadar hızlı arkadaşlar öyle. Al bakayım topu. O, ne oluyor arkadaşlar? Vallahi çocuk var mı size geliyor. Birbirini öldürüyor. Abo. O ne lan, bir adam var orada. Oğlum. Aha. Ananı sikeyim. Tamam ya, sen ne meraklısın la, gidip bok mu var ya, siktir et ya. İlla gidip bakacak. Heh, gel camın dibinden bak amına koyayım. Adam bizi görürse bok yedik. Oo. Çocuk bağırıyor bakın, içeriye birini kapattı o şerefsiz. İnşallah görmez, inşallah görmez. Polis. Adam geldi bana jumpscare attı, gördünüz. Şerefsizin oğlu. Ben onu şimdi ağzına sıçacağım. F'ye basarsan çağırırsın diyor.
Hey.
İşte hey, buraya bak lan. Hey. Hey.
Hey.
Hey. O ne lan? Oğlum bu neden bu kadar hızlı arkadaşlar? Ay sinek sesi geliyor ya. Ya sen amına koydum seni. Hey.
Hey.
Hey. Oo, bu adam biraz gergin. Oo, tamam. Bu adam bayağı gergin. Şimdi burada bir ev var. Bu eve bakalım. Burası normal bir birinin yaşadığı bir ev arkadaşlar. Çok şey bir ev değil tam. Yukarıda ne var? Normal burada göz möz var. Burada ne var? Bir adamın evi ya. Bura çok da şey bir yer değil yani. Tamam, biz burayla alakamız yok bence. Biz hemen adamın yanına geri gidelim. Komşumuz bana kötü davranabilir. Nerede? Ben onu çok seviyorum. O yüzden camını kıracağım. Oo, abi bak çok sinirleniyor arkadaşlar. Bayağı gergin. Otursam otursa gitsem mi?
Bak oğlum bak ha. Görüyorsunuz, hızını görüyorsunuz yani saniyede 10 metre falan geldiği için işimiz bayağı sıkıntı. Kutu mutu bir şey var mı abi? Şu kutuları al. Tamam arkadaşlar. Şimdi şuraya çıkmamız lazım, tamam mı? Nerede o? Heh, geldi oğlum, nereden geldin kanka, neredeydi? Koş git tam işine. Tamam, o arkaya gidiyor, tamam, o bizi görmez. O var ya, ne yapıyor bilmiyorum. Abo nasıl sinirleniyor arkadaşlar, ibneye bak. Oğlum o gelirse beni yok eder. Bakın o beni yok eder. Ne? Bakak yap, birbirimize bakak. Ya siktir git evine kardeşim benim ya, ne istiyorsun? Oğlum senin o ananı var ya, siktir git evine kardeşim. Siktir git de bir çıkayım eve ya. Adam kapıda bekliyor zaten, sen siktir git he. Ne oldu, televizyon mu açtı amına koyayım, o ses ne? Arkadaşlar.
Professor McFarland? Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Now he's going to move like right along the McGregor. That's his whole life. You know.
Good to see you. You look great. Where are you stationed?
Ananın amı.
I haven't gotten around
Abi pis. Abo.
already.
Abo amına koydu evi.
Bye.
Ya kulağımı siktin kardeşim, kulağımı. Ya tamam, ne yapıyorsan yap, bana ne ya. Allah Allah. Oğlum. Sikeceğim seni lan. Oğlum siktir git, ne yapıyorsun lan? Ya arkadaşlar kulağım var ya, yok yok kulağım yok artık. Amına koydu kulağımın ya.
Hey. Onları kardeşim benim, ne yapıyorsun? Kapıda ne yapıyorsun?
Hey.
Ne lan?
Hey.
Bak şimdi bakın.
Hey.
Nasıl geldiğini görüyor musunuz? Abi bir saniye sürüyor ya. Buraya gelmesi bir saniye sürüyor abi adamın. Oğlum. Oğlum ne oldu lan? Buraya hemen geldik. He, buraya koymuş arkadaşlar. Nereye koyduğunu gördüm ki pek. Eyvah. Evet, öldük arkadaşlar. Ne bilmediğim bir yere geldik. Hey. Abi nereye gidiyorsun lan? Oğlum karı sesi. Ne yapıyor? Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz? Oğlum oğluma hayırdır lan? Bak Apache'ye bak sen. Abi nereye abi? Mehmet abi. Oğlum altıma sıçtım. Abo Mehmet abi geldi. Mehmet abi. Mehmet abi. Mehmet abi. Çocuğu seni. Mehmet abi görüyorsunuz mu? İbnenin oğlu arkadaşlar. Orada bakın. Mehmet abi ayıya döndü arkadaşlar galiba. Şimdi bakın. Şu saati alırsak ona gününü gösterebiliriz. Camlarını kıracağım arkadaşlar. Böylece daha kolay girebiliriz. Bakın çıktı dışarı. İbnenin oğlu. Camına fırlattım. Oo, bu oğlum bak. Buraya gelemezsin. Bak, tamam geçebileceğim buraya gel. Gel.
Hey.
Oğlum bak. Çoluğa çocuğa atar etmek kolay. Götün yiyorsa benim yanıma gelirsin.
Hey.
Ha ne oldu lan?
Hey.
Bunda ne yapacağım orada arkadaşlar? Eve bir girmem lazım benim ya. Çocuğu orada nasıl gireceğim bilmiyorum ama.
Abi gördüğü anda koşuyor arkadaşlar, bakın bir saniye sürüyor buraya koşması. İbnen ne oluyor öyle bir koşuyor ki. Gel lan. Oğlum bak seni Neyse. Arkadaşlar şurada etrafta gidiş yolu yok mu? Ben arkadan arkadan dolaşacağım bunun bahçesine. Amına koydum ben elektriklerini kapatmaz mıyım şimdi sen? O var ya al onu. Elektriği gitti şu an amca göre kaldı. Ne oldu lan? Neredesin lan sen? Ne var ya? Amına bir koyarım. Oh çocuğu. Arkadaşlar ne yaptı öyle? Ne yapacaksın? Git elektriği mi kapatacaksın? Yarra kapatırsın ha. Orospu çocuğu. Gelme bak. O çizgiyi geçemiyorsun. Adam akıllı dur. O elektriği açtırmam sana, bekle. Açtırmam ki elektriği sana, sen bekle sen şimdi. Tamam tamam, sakin ol tamam. Oğlum bak sikeyim seni. Arkadaşlar bir bug oldu. Ben buraya uçtum, merdivene çıkmaya çalışıyorum. Arkaya koştum direkt. Neyse arkadaşlar yukarı çıktığımızda amacımız zaten buydu. Yani böylece. Bu ne oğlum, yaman kalma ne diyorsunuz lan? Tam altında. Ya o televizyonu sikeceğim senin. Bekle şimdi o elektriği ben sana kapatmaz mıyım? Başka bir şey var mı bu arada burada? Bayağı sinirlendi. Abo. Hadi gel lan. Oğlum bak evin içine girmedim daha, beni sinirlendirme.
Arkadaşlar o kapıyı galiba sadece kırmızı anahtar vurdu. Ben eve girdiğim anda yaparım. Ama abi orada abi bırakmıyor ki arkadaşlar. Nasıl gideyim ya? Heh, amına kodum bunu, git evin arkasına, git git git.
Professor McFarland? Yes, what is it?
Vallahi girdim arkadaşlar, tamam vallahi girdim. Abo var ya, orospu iki arkaya gitti. Öner arkadaşlar. Hayır basma. FM'ye basma. Siktir git. Abi. Flashlight yok mu oğlum burada? Buraya geldik abi, evet. Ne yapacağız? Oğlum flashlight yok mu ya? Anladım.
Professor McFarland? Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis.
Dur. Elektriği kapatayım arkadaşlar. Ben bayağı vakit geçirdim ama bulamadım ne olduğunu. Işık da bulamadım. Biz bugün burada bırakalım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalda abone olmayı unutmayın. Buradan devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.